Merhaba arkadaşlar. Bugün ben Daniel. Yanımda Taylan var. Konuşmayı Taylan yapmıyor. O arabayı sürüyor. Ben konuşmayı yapıyorum videoda. Tuhaf bir video olacak bugün. Bugün Taylan serbest mod yapıyor. Ben de yanında konuşmacı olarak. Katliam yok Taylan. Şifre yazacak durumda değilim şu an.
Ben de seyirciyim.
Turan da seyirci. Bugün para toplayacağız biraz. Tamam yeter Taylan bu kadar mermi.
Tövbe kıyamet geliyor.
Evet. Şifreyi de yazıyorum bir yandan. Polis şey şifresi falan. Gel buraya. Oo, para çıktı.
Tabii biz bunu ayarlardan yaptık. Hemen bir yıldızım doldu.
Taylan biraz dolaş. Video zaten kısa olacak. Sonlandırıverelim. GTA serisi yapıyoruz arkadaşlar. Birinci bölümü ben çektim. İkinci bölümü Taylan çekti. Şu an yükleniyor. Bugün bayağı video yükledik. Bu videoyu da atacağım. Bu son video olmaz. Turan bir de bugün ne önce Agario videosu çekecek. Kendi süresinde. Değil mi Taylan?
Evet.
Bugün bir sürü video çektik diyor Turan arkadaşımız.
Yok yok.
İyi, bayağı çektik. Güzel oldu.
Ben bile mi yazdım? Hayır.
Taylan öldürme. Evet.
Size yani bekletmedik.
Bekletmedik, bir sürü video çektik. Canımız sıkıldıkça bilgisayarın başına oturduk, video çektik.
Tabii ki de
Çünkü okul yaklaşıyor.
Oo, paraya bak.
Bilgisayar sınırlı oluyor. Çok bilgisayara giremiyoruz.
Arkadaşlar paraya bakın.
Onun için görüyorlar Taylan zaten. Onun için videoları bol bol çekmeye bakıyoruz. Okul başlamadan önce. Böyle videolar gelebilir. Taylan oynar, ben konuşurum. Güzel olur bence.
Bak.
Zaten ilk video böyle ben konuşuyorum, Taylan oynuyor. İyi iyi. İdare eder. Güzel. Taylan polise sıkıyor sanırım.
Ama ulan
Turan gene uydurdu bir şeyler. <laughs> Neyse, Turan bugün Agario videosu çekecek. Turan kapıyı kapatır mısın abi?
bir yıldızım doldu.
Hoppa hoppa Gangnam Style. O gene yıldız yıldız parayı al. Oh oh.
Yeniden
Polis yanında adam öldürdük. Polis takmadı bile bizi. Neyse kaçalım. Ne, kaçmaya ne gerek varsa artık.
GTA serisi zor olacak galiba. Çünkü görevler zorlaşıyor.
Ben seni hep yaptırıyorum ha.
Hiç durmadan görevler zorlaşıyor. Bir daha yazmayacağım zaten. Görevler zorlaşıyor gittikçe. Onun için yani videolarda zaten görev görev yapıyoruz. Şey yapmıyoruz hani, uzatmıyoruz pek fazla.
Ya 2 yıldız.
Taylan tamam. Uzatmıyoruz pek fazla videoları. Kısa kısa bölüm bölüm çekiyoruz.
Bak.
Daha iyi oluyor bence. Sizce?
Ben hiç gelmem abi.
Paraları topla Taylan. Şurada para var bak.
Zaten 2 yıldız yaptım.
2 yıldızı var, ben şifre yazmıyorum. Yakalansın elleme.
Ya tamam lütfen.
Geç o işleri. Son seferlik. Canı da fullleyelim. Bugün bol şifreli bir video oldu.
Ben adam kellesini almadım ya. Hemen alalım.
Bang.
Bang bang bang.
Daha birçok oyun serisi gelecek. Mesela GTA serisini bitireceğiz. Ne bileyim, bir sürü seri gelecek işte arkadaşlar.
Evet, kızın kafasını alıyor.
GTA 5 olmaz, bilgisayarımız kaldırmıyor Turan.
Yeter bu sonra.
San Andreas yapabiliriz. Hatta Counter. Yani buldukça yapacağız oyunları.
Biz hep Counter oynuyorduk herkese.
Evet Taylan. Biraz daha gez bakalım. Tabletimiz bozuk. Tabletin camı kırık. Onun için dokunmatiği olmuyor. Onu tamir ettirince Minecraft serisi gelecek. Turan arkadaşımız yapacak Minecraft serisini.
Yok geldi.
Ya bu video aslında sohbet için. Öyle sohbet edelim aramızda. Onun için şey yaptık. Videoyu çektik. Bir yanda da serbest mod GTA'yı izlersiniz. Taylan gene katliam peşinde. Ben de şifre yazıyorum. Hiç durmadan polisler gitsin katliam yapmasın diye. Sonra yakalanıyor, paramız boş yere gidiyor. Değil mi Taylan?
Tamam o zaman ben değişik bir katliam yapıyorum tankla.
Ah tank, ah panzer yazayım o zaman.
Ben iki
Panzer geldi.
Nerede?
Burada.
Fazla. Askeri işe dokununca iki yıldızımız oluyor. Allah. Allah. Allah.
Arkadaşlar GTA San Andreas'iniz varsa eğer Panzer yazıyorsunuz. Şimdi panzer yazdıktan sonra kaç para kazanmak için orada zaten belirteceğim kaç para kazandığını ileriki GTA San Andreas videolarında. Panzer yazıyoruz. Bink, bank, bond mu? Siz bond deneyin, bank da deneyin. Patlayınca size bol bir para geliyor. Hile yazıyorsunuz. Polis hilesini zaten geçenki videolarda yazmıştık. Yazıp durursunuz.
Yine yakalandım.
Taylan yakalandı.
İkinci kez yakalandım artık.
İkinci kez. Neyse. Biraz gez de videoyu sonlandıralım.
Ortaya bak.
Polis arabasıyla dolaş.
Sigorta. Ben dua ediyorum sigorta.
Kapı kilitli.
Sen çok zor eder misin be?
Ah ah.
Neredesin? Hadi lan sana. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Kapını açacağım seni. Dedik mi?
Ama kıramıyor.
Kıramıyorsa patlatırım ben de. Yanlış mı?
Bak görün hiç durmadan kıramayacak.
Allah.
Sinirlenip patlatıyor. Yapacak bir şey yok arkadaşlar yani.
Geri dönüyor musun?
Tamam gidebilirsin Taylan. Kaç, polis geliyor, bir daha şifre yazmayacağım. Taylan ölünce videoyu sonlandıracağız veya yakalanırsa. Hayır, aspırne yok. Ölünce video sonlandırılacak Taylan. Üsteleme beni bağırtma videoda.
Ben değil ben. Artık. Neyse.
Söz veriyor, video çekeceğim diyor, videoları aksatıyor. Anlamadım bu çocuğu. Bugün çok video çekti ama. Bunun peşinden bir Agario videosu gelecek galiba Turan'dan. Ama tam emin değilim. Taylan biraz GTA oynar. O GTA bağımlısı, o ayrı bir olay. Sonra Turan Facebook'undan Agario videosu çeker size. Normal siteden kasıyor arkadaşlar Agario. Onun için çekemiyoruz. Ama oyun savaşı beğeni sayfası açtık. Yakalandın. Videoyu sonlandıralım. Beğeni sayfasını anlatayım. Beğeni sayfasını bu videonun altına linkini atarım. Linkini atarım arkadaşlar. Beğenirseniz sevinirim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Grup beğeni diyorum ya işte Turan. Gruba boş ver, hiçbir şey anlamadım. Neyse arkadaşlar, videoyu sonlandırıyoruz. Hoşça kalın.